Bence mülakatlarda değil de aslında mülakatların öncesinde bir şeylere dikkat etmesi gerekiyor. Mülakatlarda ve C V'de yazabilecek şeyleri gerçekten yapmış olmaları gerekiyor. Ee, neden bahsediyorum burada? Hani birçok arkadaşımızla, yeni mezun arkadaşımızla oturup konuştuğumuz zaman görüyoruz ki ne yazık ki üniversite yaşantıları boyunca hani üniversite haricinde çok daha fazla bir şey yapmıyorlar. Yani staj yapmamışlar bir yerlerde ya da farklı işte sosyal sorumluluk projelerinde çalışmamışlar ya da kendi işleriyle, kendi kişisel gelişimleriyle ilgili çok fazla şey yapmadıklarına şahit oluyoruz. Gerçekten bu oldukça üzüyor e, beni kişisel olarak. Neden derseniz her şey aslında şu anki gençlerin hani ellerinin altında, yani bir tıkla birçok işe ulaşabiliyorlar. Kendilerine geliştirebilecekleri, değer katabilecekleri birçok olanak mevcut şu an. Ancak ne yazık ki bunları yeterli derecede kullanmıyor olduklarını görüyorum ben son zamanlarda öğrenci arkadaşlarımızın. Tabii ki bazıları da tam tersine inanılmaz şeyler yapmış. Yani bakıyorsunuz yirmi yaşında adam ama yapmış olduğu şeylere baktığınız zaman bu kadar yıla bunu nasıl sığdırdın diyebiliyorsunuz. Onun için de mutlaka e, hani mülakattan ve C V'den evvel buraya gelinceye kadar mutlaka hani her bulabilecekleri zamanı hani staj programlarıyla veya kendilerini geliştirebilecekleri farklı konularda değerlendirmeleri e, gerekiyor. Yani ne olabilir bu? Gitsinler İngilizce kursuna, gitsinler gitar kursuna, gitsinler sosyal sorumluluk projelerinde yer alsınlar. Farklı derneklere girip orada hani bir takım e, insanlarla işbirliği içerisinde olsunlar. Kendilerini büyütsünler ki gerçekten de yarın öbür gün hani bir mülakat sürecine geldikleri zaman hem C V'lerine yazabilecekleri hem de mülakatta anlatabilecekleri e, şeyleri olsun, doneleri olsun ellerinde. Çünkü genelde şunu görüyoruz, bu olmayan insanlar da hani mülakat yaparken hani mülakat inanın on dakikada bitiyor. Çünkü bir şey soruyorsunuz, onunla ilgili verebileceği bir örneği olmuyor ne yazık ki arkadaşımızın. E, olmayınca da zaten hani on on beş dakika içerisinde biten bir mülakatında tahmin edersiniz çok olumlu olmadığında e, hani söylememe gerek yok herhalde. Onun için orada yazabilecekleri şeyleri bugünden, yani şu an üniversite birinci, ikinci sınıfta olan arkadaşlar için özellikle söylüyorum, mutlaka ki doldurmaya çalışsınlar. Her anlarını doldurmaya çalışsınlar. Tabii ki öğrenciliklerini yaşasınlar, gençlikleri yaşasınlar, ona bir şey demiyorum. Ama onun haricinde arda kalan zamanlarını mutlaka kendileri için değer yaratabilecek bir şeyler e, oluşturmaya çalışsınlar. Sonrasında da mülakata geldiklerinde tabii ki hani C V'lerinin iyi bir şekilde, açık bir şekilde e, hani düzenlenmiş olduğuna emin olmaları lazım ve gerçekten yapmış oldukları şeyleri oraya yazmış olmaları gerekiyor. Yani çünkü az çok e, yani deneyimli özellikle bir mülakatçıysanız az çok anlayabiliyorsunuz. Gerçekten doğruları mı söylüyor yoksa biraz şişirtilmiş, şişirilmiş, abartılmış şeylerden bahsediyor. Bunu biraz anlayabiliyorsunuz. Onun için hani herkese tavsiyem, özellikle genç arkadaşlarımıza tavsiyem, gerçekten ne yapmışlarsa onu yazsınlar. Yapmadıkları, bilmedikleri bir şey varsa dürüstçe yapmadım, bilmedim desinler. Bu dürüstlükleri onlara çok çok fazla şey kazandıracak. Ee, aynı zamanda hani Bilmemekten ziyade öğrenmemek ayıp derler ya, yani gerçekten böyle. Öğrendiklerini, bir şeyleri gerçekten kendilerine katmaya çalıştıklarını ve bu konuda da hevesli olduklarını görmek bizler için hani şu ana kadar yapmış olduğu şeylerin çok daha ötesine çıkıyor aslında.